Selamlar, bu hafta gene birlikteyiz. Bu haftaki bölümde sadece film yok, merak etmeyin. Uzun süre sonra geçen haftayla birlikte filmden başka şeyler de önermiştim. Bu hafta da sadece film değil, kenara da biraz anime serpiştireceğim. Şimdi öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Geçen hafta özellikle biz arkadaşlarla geleceğe yönelik proje çalışmalarında bulunduğumuz için bu sıralar bir oyun geliştirmesi yapıyoruz. Çok fazla bir şey izleme şansım olmadı. İzleme şansım olsaydı inanın paylaşmak isterdim. Evet, başlangıç olarak filmimiz Scott Pilgrim vs. The World. Şimdi bir tane karakterimiz var. Bu karakterimiz bir tane kıza aşık oluyor. Ama kızın eski erkek arkadaşlarıyla dolu bir çetesi var. Yani eski erkek arkadaşlarının süper güçleri var. Ve bu bizim ana karakterimiz kızla çıkmaya başladığı için bu çocuğa musallat oluyorlar. Filmin başından sonuna bu var. Yani tamamen aralardaki fightlar, ilk başta kötü, en sonunda en güçlü olarak baştan sona sürekli ana karakterimiz bu kızın eski sevgilileriyle kapışıyor. Ve en sonunda kızı kapıyor. Şöyle beraber başka bir yolculuğa, maceraya çıkıyorlar ve film bitiyor. Peki bu filmin önemli kısmı ne derseniz. Şimdi benim yaşıtlarım, yani nasıl izah edebilirim bunu? 98-2002 arasındaki dönem, hani en azından aynı televizyon programlarına denk geldiğimiz için söylüyorum. Bir dönem Disney'dir, Cartoon Network'tür çok iyiydi. Hani gerçekten çok iyiydi. Çünkü şimdi bakıyoruz bizden önceki ve bizden sonraki çizgi filmler o kadar iyi değildi. Tam bizim altın kuşağımızdı televizyon için. O dönemde Disney, hani çok fazla Disney izlemesem de ben Disney'deki bazı programlar vardı. Sanal hayatla gerçek hayatın birbirine karıştı. Böyle ufak efektlerle, şeylerle, hatta bir tane kız vardı hatırlarsınız. Pembe saçlı, böyle mavi eşofmanlı bıyıklı giyen bir tane adam vardı. Hani sahte bir evren ama gerçek hayat karışık çizgi film tadında. Bu Scott Pilgrim filmi de aslında o tarzda bir şey. Hani siz bunu 14 yaşınızda bir kardeşinize yani siz bunu 14 yaşında bir kardeşinize izletirseniz, Türkçeyi unuttum gene, kusura bakmayın. Bunu şöyle toparlamaya çalışayım. Siz, yani biz 14 yaşımızda bunu izleseydik çok hype'lanabilirdik. Çünkü o zamanlar daha bu kadar efektler gelişmediği için tam o dönemin havasında böyle ufak, ekranda çıkan en ufak bir efekte bile heveslendiğimiz, böyle aa çok güzel dediğimiz bir dönemde. Öyle bir dönem için çok güzel bir film. Tam böyle çocuk filmi, hatta biraz genç böyle Ben 10 etkisinde kalmışlar için de çok güzel bir film. Ama hani yaş olmuş 21, oturup sanat filmi izlemekten ciğerimiz solmuş. Kenarda V for Vendetta'lar, şular bular, adalet şu bu derken hani o biraz bana çok çocuk filmi kaçtı. Ha güldüm mü bazı yerlerde güldüm ama yok be, hani şöyle diyeyim, hani bu kardeşinize önerebileceğiniz ya da kuzeninize, kardeşinizin çocuğuna, ne bileyim öyle bir şey önerebileceğiniz bir film. Ama dedim hani paylaşayım. Geçen hafta bunu izledim. Bilginiz olsun bir kenarda.
Bir değerlendirme yapacak olursak da ciddi olaraktan hani 10 üzerinden bir 6,5-7 alır. Çocuk izlersin 10 da verebilir ama çocuklar için güzel, yetişkinler için biraz bir yapım. Sıradaki anime... Sırada söyleyeceğim anime belki de benim en uzun süre bir numaramda kalan anime. Belki daha önceki videolarda bahsetmişimdir ama ve lakin o videoların kalitesi çok yüksek olmadığı için şimdi bir daha bahsetmek istiyorum. Bahsedeceğim animenin adı Full Metal Alchemist Brotherhood. Şimdi bu animenin olayı ne? Neden uzun süre birçok insan bir numarasında tuttu veya hala birçok insan bir numarasında? Şimdi şöyle düşünün. Eskiden güzel animeler vardı. Özellikle Hayazaki'nin böyle hani şeyleri bilirsiniz illaki. Ruhların kaçışıdır, gökteki uçaktır, kaledir, neyse artık hani Poco'dur. Bir sürü filmi görmüşsünüzdür. Hatta bir dönem Türkiye'deki televizyonlarda da yerli çizgi film kanallarında da o animeler yayınlandı. Bir de yeni animelere bakıyoruz. Sayarsak hani 2012'den sonraki dönemdeki animeler de yeni sayılabilir. Hani o dönemden beri de bir sürü güzel anime çıktı. Hani gerçekten çok güzel yapımlar çıktı. Ama hani Full Metal'deki o gerçekçilik, o ideoloji, o denge, o anlayış, o karakter tasarımı, o sinematografi, o senaryo, o seslendirme, o efektler, hani gerçekten üstüne düşündüren, bunu izledikten sonra, bu yapımı izledikten sonra bana ne kattı dediğinizde birçok cevap bulabileceğiniz, sadece cevaplarla kalmayıp oturup insanlarla bunun hakkında uzun uzun da sohbet edebileceğiniz bir konuya sahip. Biz insanlar olarak insanlığın başlangıcından bir tık sonrasından itibaren beraber yaşayan bir toplumuz. Ve beraber yaşamamız bizi bazı konularda artık alışkanlık haline getiren geleneklere tabi tuttu. Ve aslında baktığımızda bu Full Metal'den de o geleneklere bakabiliyorsunuz. İnsanlığın bazı konularda ne kadar baştan sona aynı olduğu. Ha, bu kadar düşündüren bir yapım olmasına rağmen aynı zamanda komik. Aynı zamanda duygusal. Hani oradaki herhangi bir karakterle duygusal bağ kurduğunuz anda zaten siz hikayeye çekiliyorsunuz. Ve sizin duygusal bağ kurabileceğiniz çok fazla karakter var. Mesela örnek vereyim, benim şu ana kadar izlediğim animelerde en çok duygusal bağ kurduğum iki tane karakter var. Bir tanesi Bakugo Katsuki, konuşamayı unuttum gene. Diğeri Oikawa Senpai. <laughs> Oikawa Toru. You should have come to Shiratorizawa. İşte <laughs> hani hikayedeki karakterlere bağlantı kurduğunuz anda da tam böyle içine girip hissedebiliyorsunuz. Duygusal anlamda da, mutluluk anlamında da. Ha baştan söyleyeyim. Ufak kısımlar var. Özellikle Kötü bir kısım var. Şimdi bölüm verirsem spoiler olur ama birkaç kısım var çok kötü. Hani gerçekliğiyle övdüğüm ama bu kadar gerçekliğinde insanı zorlaştırdığı, nasıl diyeyim, kötü hissettirdiği. Hele işte hani uyarmaya çalıştığım kısım o. Duygusal bağ kurmanızı istiyorum ama bazı karakterlere kurmayın. Çok üzülürsünüz. Hele böyle karakterlere kolay duygusal bağ kurup üzülen yapıdaysanız böyle 2-3 gün böyle camdan dışarı izleyebilirsiniz. Onun haricinde oturup gerçekten izlemeniz gereken, düşündüren ve kesinlikle bir sohbette adı geçmesi gereken bir konu. Yani mesela ilk tanışmada böyle şey yaparsınız, böyle boyun, kilon, popon, kaçı, şu, tamam geç onları. O böyle iş sohbete geldiğinde, genel kültüre geldiğinde bence o masada bir full metal konusu açılmalı. Bir denmeli o babasının olayı, gölgedir, skill'lerdir, temsil ettikleridir. Hani çok da fazla göndermeli de bir şey var. Hani baya baya bir anime düşünün, bir harita düşünün, karakterler düşünün. Dünyadan bir sürü karşılık bulabiliyorsunuz ve çok güzel bir anlatımı var. Ben uzun süre önce izledim. Yakın bir zamanda tekrar izlemeyi düşünüyorum. Umarım siz de ilginizi çekmiştir ve izlersiniz. Bu haftaki bölüm bu kadar aslında. Çünkü çok fazla uzatmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Daha da fazla şey demeyeceğim herhalde. Bu haftalık bu kadar tekrar. Kendinize iyi bakın. Kapatıyorum. El ve da kapat. Böyle değildi. Kendinize iyi bakın. Kapatıyorum artık videoyu. Kapat.